Bir konuşma bak. Erdal'a bak la. Ay maşallah. Şimdi ateşe ateşe. Şimdi be. Başka mı?
Evet,
Oldu. Adana'ya geldik. Adana'dayız şu anda.
Şit ya.
Erdal'ı gördük. Şuradan da şimdi. Şimdi ekti. Bir bak şu kamerayı bize. Ee, Adana'ya geldik arkadaşlar. Adana'da Erdal'ı bulduk. Ne yapalım Erdal'a? Ne sırrın la?
Yok uykusuzluk abi ya.
La uykusuz niye gece demedin ki çıkıyorum yola diye.
Yok.
Şi la şiittim dik ay hadi be. <laughs>
<laughs>
Şiittim di la şi de cadım bir şi de bildim di. Saatin yine su girmiş la.
Patladı.
Nevşehir'de var benim iyi bir saat onu vereyim. Bak onu.
Gel lan.
Çekeceksin kapıyı.
İn aşağı gel. Gel.
<coughs> İlker gel lan amcan gel. Gel lan.
Diyor. Gel lan aşağı.
Çekinme gel.
Bak bak gel. Gel seni tıra bindireyim gel. Gel arabaya. Tıra bak tıra bak gel.
Evet diye siktir et boş ver diyor. <laughs> Ablasını buldu.
Şöyle bir kapı. Gel sen de in. Gel, gel sen de in. Gel bak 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 atla da iniyor bak atla iniyor gel.